Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şu Google'a Minecraft yazdığınızda ne olacağını göstereceğim. Ben şu anda elmas gelişimini yaptım her neyse. Yeniden açalım orayı. Telefonlarda desteklemiyor. Ve başka cihazlarda tabi bazı telefonlarda destekleyebilir. Böyle gördüğünüz gibi burada bir tane Minecraft logosu çıkacak. Böyle. Ona basıyorsunuz, burada bir tane kod çıkıyor. Mesela buraya basacağız. Böyle kırıyor. Çok güzel. Ben oynuyorum bunu hep. Ben bunu arkadaşımın bilgisayarında keşfetmiştim. Mesela elması kadar inebiliyorsunuz. Mesela bunu kırın. Bakın. Tabii elinize kılıç, kazma, başka bir şey alamıyorsunuz. Sadece hemen elmas gelişimi yaptınız. Yani mesela bunu kırarsak meşale yapamıyoruz. Ama keşke olsa. Ben de çok severdim. Böyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi çok öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.